Şöyle bir kitap da tercih edebilirsin. Sadece şiir ve düz yazı düşünüyorsan. Evet arkadaşlar, Bosna için. Yardımlarımız küçük büyük demeyelim.
Buyurun Bosna olun.
Hepimizin yapacağı bir yardım savaşta insan hayatını kurtarabilir.
Çok teşekkür Allah, Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz.
Bosna'daki yaralı kardeşlerimiz için bağış topluyoruz arkadaşlar.
Parayı kutuya bırakırsınız.
Buyurun.
Kolay gelsin. Kolay gelsin hepinize.
Sağ ol yenge.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Ee, nasıl yardımcı olabiliriz size? Biz ne yapabiliriz?
Bunları dağıtabilirsiniz, size satabilirsiniz yoldan geçenlere.
Bosna'ya yardımcı olalım arkadaşlar. Bosna'daki kardeşlerimize yardımcı olalım.
Arkadaşlar, Bakmadan geçmeyelim standımıza. Kampanyamıza destek olalım. Edebiyat dergisi Ayvaz'dan alabilirsiniz.
Bosna'daki kardeşlerimize yardım edelim.
Buyurun, desteklerinizi bekliyoruz.
Merhabalar.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam da. Gökçe.
Hı.
Kızım ben yanlış mı görüyorum? Dur bakayım. E benim gözüm de bozulmamış. Ne bunlar?
Bosna için elinizden ne gelirse.
Yok canım, yanlış görmüyorsun.
Kitap, kırtasiye malzemesi alarak destek olabilirsiniz.
Doğru görüyorsun işte de. Niye bu kadar şaşırdın? Ben dini kitaplar okuyamaz mıyım?
Yok. Oku, oku da. Neden okuyorsun yani? Onu merak ettim.
Yani dini konularda bilgimin biraz zayıf olduğunu fark ettim. Ben de biraz okuyup öğrenip kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum. Aynı zamanda senden özel bir destek de rica ediyorum. Yani yardım edersen benim için iyi olur.
Tabii tabii biz sana yardım ederiz. Yeter ki sen oku ya Gökçe Hanım. Ederiz.
Öyle mi? Okurum okurum.
Yeter ki oku.
Pes artık Gökçe, yok artık. Bu gidişle biz kapanır ha, bak ben sana söyleyeyim. Gerçekten mi?
Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Görmezden gelmeyelim. Bosna'daki kardeşlerimizin hepimize ihtiyacı var.
Çevreni de duyur, olur mu?
Gökçe, kızım iki saniye izin versen.
Oo, hasılat iyiymiş birader. Bosna'ya yardım ayağına, cukkalayan cukkalayan.
Ne diyorsun lan sen? Ne biçim konuşuyorsunuz oğlum?
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun, ayıp etmeyin.
Yalan mı kardeşim? Dün akşam Mert Koral'ın yaptığı haber yayını hepimiz izledik. Yardım ayağına tutturmuşsunuz, bir dümen götürüyorsunuz. Gördük her şeyi. Yazık günah değil mi ya?
Şşş! Siz bir ağır olun lan. Çok hızlı gidiyorsunuz, uyarıyorum sizi ha. Çarparsınız bir yere. Siz o Amerikan uşağının dediklerine mi inanıyorsunuz lan? Ha?
Tamam Metin, burası yeri değil.
Beyler ayıp ediyorsunuz ha.
Asıl siz ayıp ediyorsunuz ha. Kanmayın arkadaşlar bunlara.
Şşş, bağırma.
Para bana da vermeyin ha bunlara.
Bak güzel kardeşim. Kim bu memlekette bir vatandaşın tek bir kuruşunu elini sürer, namussuz şerefsizdir. Bizde öyle hırsızlık, yolsuzluk olmaz. Bizi bu fakültede bilen bilir. Tamam mı?
Bak güzel kardeşim. Senden rica ediyorum oyuna gelme. Belli ki birinin gazına gelmişsin. Ama gazını atacağın yer burası değil. Nasıl arkadaşlarınla birlikte geldin? Hadi şimdi güzel güzel el ele tutuşun ve buradan gidin.
Hangi hırsız kendini hırsız der ki? Dün akşam Mert Koral'ın yaptığı yayında bu adamların her bir foyasını tek tek yüz önüne serdiler. Ona rağmen ondan sonra da siz kumpas, iftira diye slogan atmadınız mı arkadaş?
Ha, ha şu o programda olan kız değil mi?
Oo maşallah.
Bak.
Bu ikisi götürüyorlar tüm işi de. Hem hırsız var diye bağırıyorlar hem de çalıyorlar.
İşte bunu söylemeyecektim.